İyi günler. İletişim Yayınlarından çıkan Hatice Kamer'in yazdığı Reşê, Kızının Gözünden Musa Anter başlıklı bir çalışma var elimde. Eylül 1992'de öldürülmüştü Musa Anter. Hatice Kamer de Musa Anter'in kızı Rahşan Hanım'ın ya da aile arasında çağrıldığı şeyiyle Reşê Hanım'ın gözünden, aslında biraz da Rahşan Hanım'ın da hayatını anlatarak da onun doğumundan da başlayarak Musa Anter'in hayatını onun gözünden, onun hayatı ekseninden anlattığı bir çalışma. Bir roman tadında bir çalışma. Çok güzel bir şey olmuş. Bir yerde belgesel bile diyebiliriz bu çalışmaya. Benim gayet hoşuma gitti. Herkese tavsiye ederim. Reşê, Kızının Gözünden Musa Anter başlıklı İletişim Yayınlarından çıkan bu çalışmayı.